Merhaba arkadaşlar, bu videodaki şeker sorularımızda kimyasal reaksiyonlarda enerji konusundan ve başlıyorum. Evet, ilk sorumuz potansiyel enerji diyagramı şekildeki gibi olan tepkimeye ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi tepkimemiz ne arkadaşlar, bu diyagramdan çıkarabiliriz. Şuradaki başlangıcımız nedir? Bizim girenlerimizdir. Girenlerimiz H2 artı Cl2 ve bitiş noktasında bulunan maddelerimiz de nedir? Ürünümüzdür. 2HCl de nedir bu durumda? Üründür. Peki delta H'ı, yani tepkimenin arkadaşlar entalpi değişimini nasıl buluyorduk? Ürünlerin değil mi entalpileri, potansiyel enerjileri toplamı eksi girenlerin entalpisi ya da potansiyel enerjileri toplamı diye buluyorduk. Peki ürünlerin enerjisi ne kadarmış? Bakın 20'ymiş. 20 eksi girenlerin enerjisi ne kadar? 40. 20 eksi 40'tan buradan ne buluruz? Eksi 20 buluruz. O zaman bu tepkimenin delta H'ı eksi 20 ise arkadaşlar HCl'nin molar oluşum ısısı eksi 10 mu olur? Şimdi bu tepkimede HCl'miz ne olmuş? Elementlerinden oluşmuş ama kaç mol oluşmuş gördüğünüz gibi? 2 mol oluşmuş. 2 molün oluşum entalpisi eksi 20 ise 1 mol için oluşum entalpimiz ne kadar olmuş olur? Eksi 10 olmuş olur değil mi? O zaman A şıkkı doğru. Tepkime egzotermik midir? Delta H'ımızın işareti ne çıktı? Eksi çıktı. Yani sistem ne yapmış? Isı kaybetmiş. Egzotermiktir diyoruz. Doğru. Ya da girenlerden ürünlere dönüşürken enerji ne olmuş? Azalmış. O zaman ne olmuştur? Isı kaybetmiştir. 2 mol HCl bileşiği oluştuğunda eksi 20 kilokalorilik ısı açığa çıkar mı? Burada 2 mol HCl oluşurken ki entalpi değişimimiz ya da ısı değişimimiz eksi 20'dir değil mi? Ama sadece ısı soruluyorsa arkadaşlar ısı ne olmuştur? Eksi denildiğine göre açığa çıkmıştır zaten. Yani ekstradan açığa çıkan ısıyı ifade ederken şurada eksi işaretini kullanmamız gerekmiyor arkadaşlar. Kullanmamamız gerekiyor daha doğrusu. O yüzden nedir? Eksi işaretiyle ifade edildiği için yanlıştır. Yani ısı her zaman tek başına ısı pozitif olarak ifade edilir, unutmayalım. Ama nokta nokta ısısı diyorsa, bu nokta nokta yere herhangi bir tepkime türü geliyorsa, işte nötrleşme tepkimesi, yanma tepkimesi ile ilgili ısı değişiminden bahsediyorsa, o zaman her zaman nedir arkadaşlar bu? Delta H anlamına gelir ve delta H da endo egzotermik oluşuna göre artı ya da eksi işaret alır diyeceğiz. Yüksek sıcaklıkta girenler ürünlerden kararlı mıdır? Şimdi grafikte arkadaşlar bakın girenlerin enerjisi daha büyük. Bu ne demektir? Girenler yüksek enerjide, yüksek sıcaklıkta daha kararlı olur. Ürünlerin enerjisi düşük olduğu için ürünler de bu durumda ne olur? Düşük sıcaklıkta daha kararlı olur. Yani D şıkkı nedir? Doğrudur diyoruz. Tepkimesi için delta H'ın eksi 20 olduğunu biraz önce bulmuştuk.
Evet, diğer sorumuz. Yukarıda verilen tepkimelere göre aynı şartlarda tepkimesinin entalpi değeri kaç kilojüldür? Şimdi verilen şu 3 tepkimeden bizden arkadaşlar şu tepkimenin delta H'ını, entalpi değerini bulmamız istenmiş değil mi? Peki bakalım bu tepkimenin delta H'ı nedir? Bakın ısı ne yapılmış? Denklem üzerinde gösterilmiş. Eğer ısı girenler tarafındaysa o zaman delta H'ın işareti nedir? Artıdır. Artı X diyorum. Bu tepkime için bakın ısı nerede gösterilmiş? Ürünlerde. Ürünlerde ise o zaman işaretimiz ne olur? Eksi olur. Ve üçüncü tepkime için de arkadaşlar yine ürünlerde gösterildiği için eksi Z olur. Şimdi buradan arkadaşlar Hess yasasına göre soruyu çözmemiz aklımıza gelmeli. Ben yukarıdaki tepkimelere ne yapmalı, ne etmeli ve toplamalıyım ki ne yapabileyim, bu denklemi elde edebileyim diye düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Denklem üzerinden gidelim. C2H5OH maddesi var değil mi burada? Nerede? Girenlerde ve katsayısı da 1. Yukarıda da bu maddeyi bulmaya çalışıyorum. Tek bir yerde olmasına dikkat ediyorum. Burada tek bir denklemde gördüğünüz gibi değil mi? Evet, o zaman ne yapmalıyım? Şuna benzeyebilmesi için bu denklemi ters çevirmeliyim. Denklem ters çevrilirse Hess yasasına göre delta H ne olurdu? İşaret değiştirir miydi? O zaman artı Y oldu. Devam ediyorum. O2 var. Bakın O2 arkadaşlar 3 denklemde de var. O yüzden O2 maddesini 3 denkleme göre ayarlamak zor olacağı için onu es geçiyorum. Sıradaki maddeye bakıyorum. Tek bir denklem içerisinde bulunan madde ile ilgili işlem yapmam daha kolay olur. 2CO2 var. Ürünlerde ve katsayımızda kaç? 2 olmalı diyorum. Hemen yukarıdaki denklemleri tarıyorum ve CO2'yi buluyorum. CO2 burada. Katsayısı kaç? 2. Tam istediğimiz gibi değil mi? O zaman bu denklemi ne yapıyorum? Aynen alıyorum. Eksi Z diye delta H'ını da aldım. 3H2O maddesi var. Ürünlerde ve katsayımız 3. Hemen H2O'yu arıyorum, buluyorum. Nerede bakın? O da sadece bu denklemde. Tam istediğim gibi değil mi? O zaman ne yapmalıyım? Bir kere ürünlerde olabilmesi için bu tepkimeyi ters çevirmeliyim. Ters çevirirsem o zaman delta H ne olur? İşaret değiştirir, eksi X olur. Bir de katsayısının kaç olmasını istiyoruz? 3 olmasını istiyoruz. O zaman 3 olması için bir de tepkimeyi 3 ile çarpmalıyım. Çarptığım sayıyı ne yapıyorum? Delta H ile de çarpıyorum. Eksi 3x oldu. Artık bu değerlerin hepsini topladığımızda neyi bulmuş oluruz arkadaşlar? Bizden istenen denklemin delta H'ını bulmuş oluruz. Evet, bakıyoruz şıklara. Eksi 3x artı eksi y değil mi? Artı y pardon ve eksi z olan şıkkımız nerede diye buradan C şıkkını buluyoruz. Evet, yukarıdaki tepkimeler standart koşullarda gerçekleşmektedir. Buna göre XY3 gazının standart koşullardaki molar oluşma ısısı kaç kilokaloridir diye sorulmuş. XY3'ün oluşum entalpisini sormuş bize. Şimdi XY3 şurada arkadaşlar değil mi? Bu denklemde bir de kim var? XY5 var değil mi? Denklemdeki şu delta H'ın parçaları XY3 ve XY5 için geçerlidir değil mi? Y2'yi element olarak aldığımızda onun entalpisini ne alırız? 0 alırız. Alttaki denkleme bakalım. Alttaki denklemde X element, Y2 element. Bunlar element olduğu için oluşum entalpilerini 0 alırsak, değil mi? Standart koşullarda gerçekleşiyor demiş. O yüzden elementlerin ikini 0 alabiliriz. Bu durumda bu denklemin delta H'ı sadece kiminle ilgili olmuş olur? XY5 maddesiyle ilgili olur. Peki XY5 bu denklemde elementlerinden oluştuğu için eksi B değeri XY5'in oluşum entalpisi olur der miyiz? Eksi B. XY5'in oluşum entalpisine eksi B diye ne yaptık? Buradan bularak altına yazdık arkadaşlar. Bize XY3'ün oluşum entalpisini soruyor. Ona da ne diyelim arkadaşlar? Z olsun diyelim. Olur mu? Z değerini bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bu denklemin biz delta H'ını biliyorsak delta H eşittir ürünler eksi girenler işlemini yapabilir miyiz? Delta H'ımız A kadarmış. Ürünlerde aradığımız XY3 var. Ona ne demiştik? Z demiştik. Eksi girenler diyoruz. Girenlerde kim var? XY5 var. Eksi B kadar. Bu eksi formüldeki eksi, dikkat edelim. Bu eksi B de girenlerin oluşum entalpisi. Evet, buradan Z'yi bulmaya çalışıyoruz dedik değil mi? O zaman bu durumda Z eşittir. Burası artı B olur. Diğer tarafa ne olur? Eksi olarak geçer ve A eksi B olarak bulmuş oluruz. Diğer sorumuza bakalım. Denklemine göre 3,2 gram CH4'ün yanmasından 42,6 kilokalorilik ısı açığa çıkmaktadır. Bu bilgilere göre tepkimesinin delta H'ı kaç kilokaloridir? Şimdi şu denklemdeki arkadaşlar CH4'ün gramını vermiş. Gramından molünü bulabiliriz. MA'sı 16 olduğuna göre 0,2 mol diye buluruz değil mi? 0,2 molden ne kadar ısı açığa çıkmış? 42,6. 0,2 molün yanmasından. Peki bu denklemde CH4'ten ne kadar yanıyor bakın? 1 mol yanıyor bir katsayısıyla yandığı için. O zaman orantı kuruyorum. 0,2 molden 42,6 kilokalorilik ısı açığa çıkmışsa 1 molden acaba ne kadar çıkar diye orantı işlemi yaparsak buradan kaç buluruz arkadaşlar? 213 buluruz değil mi? 213 kilokalorilik ısı açığa çıkıyormuş. Isı açığa çıkıyorsa o zaman bu tepkimemiz nedir? Egzotermiktir. Egzotermikse delta H'ımızın işareti ne olmalı? Eksi 213 olmalı değil mi? Evet. Şimdi elimizde bu denklem ve delta H'ı var. Ve diğer iki denklemle delta H'ımız da var. Bu bilgilere göre bu tepkimenin delta H'ını bulmaya çalışıyoruz. Daha önceki soruda yaptığımız gibi ne yapabiliriz arkadaşlar? Hess yasasından yapabiliriz. Aslında bu soruyu çözmek için iki yolumuz var. Hess yasasında kullanabiliriz. Oluşum entalpilerinden delta H eşittir ürünler eksi girenlerden de yapabiliriz. Hess yasasından yapalım arkadaşlar. Şimdi bakalım bu denklemi elde etmeye çalışıyoruz. Kim var? CH4 var. Ne tarafta? Girenlerde. O zaman yukarıdaki denklemde de girenlerde olması için bakıyorum ki orada. O zaman ne yapıyorum? Bu denklemi aynen alıyorum. Eksi 213 diye delta H'ını da aynen aldım. Bakıyorum burada kim var? Karbon katısı var. Arıyorum karbon katısı bakın sadece bu denklemde. Yani bu denkleme ne yapacağımıza kim karar verecek? Karbon katısı karar verecek. Peki bizden istenen tepkimede gördüğünüz gibi ne tarafta? Ürünler tarafında. O zaman buna göre de ürünlerde olabilmesi için bu denklemi ne yapmam gerekiyor? Ters çevirmem gerekiyor. Ters çevirirsem delta H'ımız işaret değiştirir ve artı 94 olur. Devam ediyorum. 2H2 var. H2'yi arıyorum, tarıyorum. Bakın H2 de sadece bu denklemde. Bu denkleme ne yapacağımıza da H2'ye göre karar vereceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Ürünler tarafında olabilmesi için ters çevirmemiz gerekiyor. Ters çevirirsek ne olur o zaman? Eksi 68'de artı 68 olur. Bir de bakın burada H2'nin katsayısı ne? 2. O zaman ne yapmalıyım? Bu denklemi 2 ile çarpmalıyım ki H2'nin katsayısı uyumlu hale gelsin. O zaman delta H'ı da bu sayıyla çarpıyorum. 68 çarpı 2 diyorum. Buradan kaç olur? 6, 136 olur değil mi arkadaşlar? Evet. Artık bütün bu işlemleri yaptıktan sonra delta H'ların hepsini topladığımızda işte bu tepkimenin nesini elde etmiş oluruz? Delta H'ını elde etmiş oluruz. 94, 136'dan kaç oldu arkadaşlar? 230 oldu. 230 artı eksi 213'ten buradan kaç olur? Artı 17 olur. İstenen tepkimenin delta H'ı diyoruz. Evet ve son sorumuz. Tepkimesinin delta H değerini bulabilmek için değerlerinden hangileri gerekli ve yeterlidir? Bakalım arkadaşlar, C3H4 gazının yanma ısısı demiş. Şimdi bakıyorum denklemde C3H4 var değil mi? Ama yanma ile ilgili bir durum yok. Dursun bir kenarda, bakalım diğer öncüllerle tamamlanacak mı acaba? C3H6'nın molar oluşum ısısı. Bakıyorum C3H6 bu denklemde hiç yok arkadaşlar. Bu da dursun bir kenarda. Şimdilik ilgilendirmiyor gibi duruyor. C3H4 artı H2'den C3H6 tepkimesinin ısısı. Bakın bu denklemde C3H4 var değil mi? Bakın şurada. Peki C3H6'yı da ben bilirsem eğer ve tepkimenin de delta H'ını bilirsem, o zaman ürünler eksi girenlerden ne yapabilirim arkadaşlar? Şunu biliyorsam değil mi? Şuradan bileceğim değil mi? Şunu biliyorsam, tepkimenin delta H'ını da biliyorsam, o zaman ürünler eksi girenlerden C3H4 ne yapabilirim? Bulabilirim değil mi? Şu ikisinden C3H4'ün oluşum entalpisini bulduk. Bu tepkimede C3H8'in nesi verilmiş bakın? Karbon ve hidrojen elementlerinden oluşması tepkimesi verilmiş. Aslında bu tepkimenin delta H'ı bize neyi verir? C3H8'in oluşum entalpisini verir. Yani bu tepkimenin delta H'ını bulabilmemiz için şu iki maddenin oluşum entalpisini bilmem gerekiyor. Ki o zaman dördüncü denkleme öncülü de bilmem gerekiyor. H2 element olduğu için onunla ilgili bir durum yok. O zaman 2, 3 ve 4'ü bilmem gerekiyor diyorum arkadaşlar. Evet, diğer konularımızın şeker sorularında görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.